Evet, herkese iyi akşamlar. Öncelikle telefonların sesini kapatabilirsek sevinirim. Basın toplantısı sırasında çalmasın lütfen. Hazır mıyız genel olarak, başlayabilir miyiz? Hazır. Buyurun hocam, genel bir değerlendirme başlayalım.
Galatasaray'ın e, kuruluşunun yüz on yedinci yılı Ekim ayında kurulmuştu. Öncelikle e, bunu hem kutlamak hem de Ali Sami Yen ve arkadaşlarını burada anmak e, istiyorum. Öyle başlamak istiyorum. Onun yanında e, tabii buna bağlantılı olarak burada Adana'da e, bizi destekleyen bütün taraftarlarımız, bugün maça gelen bütün taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Adana Demirspor taraftarı da bugün e, onlar da e, çok güzel bir e, görüntü ortaya koydular. Yani genel olarak seyirci anlamında bu güzel bir karşılaşmaydı. Maça gelince istediklerimizi aslında sahaya yansıttık. Ee, önde baskımızı doğru yaptık. Rakibe çok fazla çıkma şansı vermedik on bir on birlik bölümde. Ee, rahat bir şekilde üçüncü bölgeye gittik ama buradaki sonlandırma, buluşturma, özellikle ceza sahası içindeki buluşturmalarımız çok iyi değildi. Yani kırk küsür ceza sahası içinde topla buluştuk ama bunları çok etkili kullanamadık. Yani kalitemizi biraz daha sahaya koymamız gerekiyordu. Saha derken sahada bugün inanılmaz kötüydü. Yani zemin e, belki bu zamana kadar oynadığımız zeminler içerisinde en kötü zemindi. İki takım da bundan çok etkilendi. E, kalitemizi dediğim gibi ortaya koyamadık. E, net gol pozisyonlarına girdik. Rakibimizin de özellikle son bölümde yakaladığı e, pozisyonlar oldu. Hamlelerimiz oldu, oyuncu değişikliklerimiz oldu. on bir ondan sonra yine e, oyuncu değişikliklerimiz oldu. E, Kötü oynayan oyuncuları çıkartmadık aslında. İyi de oynayan oyuncuları çıkarttık ama yine e, önde hem takıma e, gol bölgesinde etki edecek oyuncuları oyuna soktuk. E, denedik, olmadı. E, iki takım için de e, güzel bir e, futbol ortaya çıktı. E, bu anlamda iki takımı da e, tebrik etmek gerekiyor.
Evet, soruları alalım. Buyurun.
Çukurova Press'ten Adnan Ercan. Ee, bunu bir puan kazanç olarak mı görüyorsunuz yoksa iki puan kayıp mı? Bir de bundan önceki maçlarda alışık olduğumuz e, Kerem ve Yunus'un defans arkasına yaptığı koşuları bu maçta göremedik. Rakip mi önlem almıştı yoksa?
Evet, e, yani tabii üzüntülüyüz. Yani on kişi kalmış, son yirmi yirmi beş dakika rakip on kişi kalmış. E, birçok gol pozisyonuna girmişiz. Yani ofansif olarak üstün oynadığımız bir maçta e, üzüntülüyüz. Yani Galatasaray takımı her kazanamadığı maçta üzüntü duyar. E, bu üzüntüyü şu anda duyuyoruz. Onun yanında dedim, demin de söyledim aslında, yani rakip ceza sahasına yakın yerlerde buluştuk. Yani Kerem de buluştu, Yunus da buluştu. E, son vuruşlarda e, çok iyi değillerdi bugün. E, bunun sıkıntısını yaşadık. Onun dışında çok, yani dediğim gibi rakip e, sağ, e, ceza sahasında kırk beş kırk altıdan topla buluşmuşuz. Yani buna izin vermiş rakip, buluşmuşuz, rahat bir şekilde gitmişiz ama sonlandıramadık.
Süleyman Bey.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Öncelikle ikinci yarıdaki Galatasaray rakibi Galatasaray ceza sahasında Muslera'ya hiçbir top gelmeden biten bir maç oldu. Şimdi burada görünen o ki ya da bizim gördüğümüz Galatasaray'ın yerli futbolcularında ya da yerli futbolcu rotasyonunda bazı problemler var gibi. Çünkü oyuna biraz önce de söylediniz, iyi oynayan futbolcuları çıkarmak zorunda kaldınız. Neden? Aynı kuraldan dolayı. Peki bu konuda değişik alternatifleriniz olacak mı? Çünkü ikinci yarıda Galatasaray'ın kale ağzına kadar getirip çok net gol pozisyonlarını değerlendiremediğini gördük ki bunlarda Yunus'un da bir şanslılığı var. Kerem'in de buna bağlı bir şanslığı var. Zaten Galatasaray'ın ligin ilk sekiz haftasında attığı gol sayısı da dokuz. Bunu nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Artı Icardi ile ilgili de bir açıklama yaparsanız bütün kamuoyu merak ediyor. Çünkü çeşitli şeyler söylüyorlar. Gerçekleri sizin ağzınızdan öğrenirsek kamuoyu teşekkür ederim.
Tabii. Ee, şu bir gerçek tabii ki bir e, üç tane Türk oyuncu e, oynamak zorunda ilk on birde, oyunun devamında da oynamak zorunda. E, bu sadece bizi değil bütün takımları e, zor durumda bırakıyor. E, özellikle oyuncu değişikliklerinde bu zorluğu yaşıyoruz. E, takımda hiç kimsenin yeri tabii ki garanti değil. Yani tapulu yeri yok kimsenin. Yani e, takım bu zamana kadar hep iyi gitti. O bütün oyuncularım, yani Kerem'den de Yunus'un da e, performanslarından hep memnunum, onu söylüyorum. En iyisini yapmaya çalışıyorlar. Bugün özellikle sonlandırmada tam olarak e, belki e, sonuna getiremediler ama genel olarak tabii ki onlar da yüzde yüzünü e, vermeye çalışıyorlar. Yeni bir takımız bir kere, yani oyuncuların birbirine adaptasyonu da bu anlamda e, zor oluyor. Yani sadece bir iki oyuncu üzerinden oyunu net e, görmemek lazım. E, ama demin de söyledim, yani değişik e, şeyler düşünülebilir. E, burada Türk e, rotasyonunda hem ma- maçın başında hem oyun içerisinde değişik şeyler düşünülebilir. Onun dışında yani maçtan önce de e, Icardi ile ilgili konuşmuştuk. E, hafta içi arka adalesinde küçük bir ağrı olmuştu. E, son idmanda da ona bir baktık ama e, geçen haftası çok genel olarak iyi geçmedi. Yani sadece e, saha içi değil, yani genel e, özel hayatında da çok iyi olmayan bir e, haftası vardı onun için. E, devamında ağrısı da devam edince bu maç için kadroyu almadık. Önümüzdeki maçta e, bizle birlikte olacaktır.
Başka soru var mı? Kadir Bey buyurun.
Hocam geride kalan sekiz maçta e, kaybettiğiniz Giresun maçı, berabere kaldığınız Trabzon maçında da Galatasaray oyunu domine eden, daha fazla topa sahip olan, daha fazla pozisyona giren takımdı Hani belki oran olarak belki kazandığınız maçlarda bile e, diğer maçlara oranla daha az pozisyona girdiniz ama e, bugün de yine çok pozisyona girdi. Mesela ikinci yarıda yaptığınız değişikliklerle yedi sekiz oyuncu birden e, rakip ceza alanına giriliyor ama pozisyon üretilemiyor.
Evet.
Mesela e, ve şimdi Mertens Napoli efsanesi, e, istatistiklerine baktığınızda maç sayıları şu kadar atmış, pas asist yapmış ama Galatasaray'da henüz e, asist ya da
Bugün maçı kazandıysaydık ligde lider durumdaydık. Geçen hafta işte Cuma liderdik. Daha sonra e, ikinci durumda geçen haftayı bitirdik ama bugün maçı kazansak lider durumdaydık. Yani burada işlerin iyi gittiği, e, takımın iyi bir performans sergiledi. Oyunla daha dominant, yani hep dominant bir takım yaratmak istiyorduk. Yani bugün de bunu ortaya koymaya çalıştık. Yani kazanamadığımız maçların hepsinde bu dominant oyunu ortaya koymaya çalıştık. E, bu bizim için yani genel olarak oyunculara baktığımızda iyi oldu olduğumuzu gösteriyor. Bazen skor olur, bazen olmaz ama olacaktır. Yani hem Mertens için hem diğer oyuncularımız için bu skor oluşacaktır. Yani bugün de ceza sahası içine çok fazla girdik. Orada sonunu getiremedik. Yani yirmi küsur şut atmışız. Yani bunun ilk gördüğüm e, istatistiksel bilgide yani dördü kaleyi tutmuş. Yani bu da e, oralara girip şutu denediğimiz ama e, tutturamadığımızı gösteriyor. Biraz daha fazla çalışacağız. Yani bir, bir daha bir araya giriyoruz. Tam takım olacağız. Biraz daha fazla çalışacağız.
Başka soru yoksa eğer teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet.